Çevrenizdeki sizi seven insanlara daha fazla zaman ayırın. Özellikle ailenize. Çünkü zaman bizim tasarruf edemediğimiz, biriktiremediğimiz, yatırımını yapamadığımız, elimizden giden bir şey. Yani zaman durmadan gidecek. Bu yüzden onu değerlendirmeyi öğrenmeliyiz. Yarın ailenle buluşabilirsin, okey. Ama bugün neden buluşmayasın ki? Yarın onlarla oturup çay içebilirsin, kahve içebilirsin, yemek yiyebilirsin. Belki yarın da erteleyeceksin, belki bir hafta erteleyeceksin, bir ay erteleyeceksin. Ne gerek var ki? Püf nokta şu aslında. Hani bugün gidip onlarla zaman geçirebilirsin, onlarla yürüyebilirsin, onlarla gezebilirsin. Sadece aile için geçerli değil. Sevip değer verdiğiniz herhangi biri için geçerli bu. Bunu yapmayabilirsin. Ama sen yapsan da yapmasan da zaman yine de geçecek.